Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoya hoş geldiniz. Buradan kan arkadaşıma selamlar yolluyorum Gazi'ye de. Bugün sizlerle Minecraft'ta su arayacağız. Evet. Ama kovayı nereden bulacağım?
Kova senin evinde var.
Var mıdır?
Hatta şuralarda da su var.
Su var da kovayı nereden bulacağım onu diyorum ben.
Ya senin evinde var.
Buraya da ektim. Ama onlar bilmiyor. Ben ama evimden aradım, bak yok bende.
Bak sulu kovan var.
Ana suyum varmış. <laughs> Benim haberim yok. Neyse şu tohumlar yerine şu su kovamızı alalım arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman. Gidelim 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 gidelim. Yanlışlıkla suya basmalıyım da. Hiçbir yer su olmasın. İnşallah su olmaz. Ne oğlum yürüsene ya. Bir arkadaşlar, arkadaşlar. Yürüsene. Şunu şuraya su koymak istiyorum ama hiçbir yere. Ha, bakın şimdi iyice büyürler. Bakın mesela <laughs> polis. Bir şurada bir tane ev var. Onu şaşırmayın. Kocaman. Bunu ben yaptım. Size bugün gösterebilirim.
Abla cansız ol da. Ben de yapayım mı?
Dur. Tamam. Bakın böyle önce salonumuz var.
Crafting'e gir.
Tamam. Önce böyle bir şeyimiz var. Salonumuz. Daha sonra yukarı çıkın. Of çıkamadım. Allah. Ya arkadaşlar ya çıkamadım. Çık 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 çık. Ya arkadaşlar bana çok zor oluyor. Arkadaşlar. Ya. Neyse. Birazcık daha deneyeyim. Yavaş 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 yavaş. Evet evet. Hayır hayır. Hayır hayır. Yürü yürü yürü. Ya arkadaşım. Heh. Oldu arkadaşlar. Şimdi. Evet şimdi burası benim odam. Böyle şeyimiz var. Oturabileceğimiz. Bu da oturabileceğimiz, çalışabileceğimiz bir şey. Şimdi yukarıya çıkalım. Allah düştüm yine. Çıkalım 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 çıkalım. Çıktık. Evet burada da böyle şeyimiz var. Koltuğumuz böyle köyü seyretmek için. Şunları gördüğünüz gibi kumları şurada şeyi oradan atlamak için yapıyordum. <laughs> Kendimi öldürmeye çalışıyorum. Biraz sessiz olsa sevinirim. Burada kitap okuyacağımız yerler olması için bunları yaptım. Bunları şimdi kıracağım. Kitap çıkacak arkadaşlar. Biraz zor oluyor ama. Aldım herhalde. Şuraya mesela 2 tane, 8, 3, 3 tane ya da 8 tane mi ne? 3, evet 3 tane kitabımız çıktı. Gördüğünüz gibi. Burada böyle bir masamız var. Kitapları alıp mesela şu kovanın yerine kitap alabiliriz. Kitaplarımızı alabiliriz. Böyle <laughs> sanki açmış gibi okuyabiliriz.
Burayı görmüştük zaten arkadaşlar. Böyle bir ev, modern ev yaptım. Çok güzel oldu bence.
Modern denilmez buna.
Her neyse. Böyle güzel zaten.
Modern güzel evdir.
Böyle çok güzel oldu bence. Ben öyle diyorum. Yorumlarda şey yapabilirsiniz, açıklayabilirsiniz. Güzel olmuş mu, olmamış mı? Çünkü bayağı bir uğraştım bunu yapmak için. Gece gündüz, gece gündüz. Bir günde, yani iki günde yapabildim. Bir gecede uğraştım. Bir de şeyde uğraştım. Şurada T harfini yaptım. Neden T yaptıysam artık. L de yapabilirdim. LPS'nin L'si. Evet, devam edelim. Koş koş.
TV'nin T'sini yap.
Evet yani. <laughs> T. Evet, şunu neden yapıyorum? Şunu kendimi öldürmek için yaptım arkadaşlar. Çok mantıksız ama yaptım yine de. Şöyle crafting <laughs> koydum. Yani çalışma masası. Daha sonra böyle çık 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 oldu. Buradan kendim kırıp atladım. Böyle. Gördüğünüz gibi yerim oldu. Arkadaşlar benim bir tane köyüm silinmiş maalesef. Ne? Tamam anne, video çekiyorum ben. Evet. Böyle şeyimiz var. Ya arkadaşlar yalnız bence ben bu evi bayağı yapmakta uğraştım ve bence güzel oldu. Şimdi bu çatıyı yapamadım.
Çatı.
Çatıya zamanım olmadı. Okula gittik. Ben sabahçı mı ne? 3. sınıf.
Eğlence.
Ha, evet, öğrenciyim. Ve 3.
Sabahçı olsan nasıl oynayacaksın direkt giderken?
ve sonra evden geri geliyoruz. Ben 3. sınıfa gidiyorum sonuçta.
Mantık. Ki.
Ya yine olmuyor arkadaşlar. Uğraşıyorum uğraşıyorum olmuyor. Çık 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 çık. Gözünü seveyim, gözünü seveyim. Ah, o çıktı.
Gözünü sevdim. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi gece olacak, o yüzden evimize geldim. Sandık yok bende ya. Yalnız ben bunları nereye koyacağım sandık?
Al.
Diğer evimdeki sandıkları alabilirim.
Ben de bir internet bağlanmadı.
Peki sandık var mı bende? Yok. Evet, yok. Niye yok? Neyse. Gece olacak birazdan. Şöyle bakayım pencereden de. Oo, ne güzel görünüyor böyle. Huu. Kırabilirim ama gerek yok. Evet, şöyle gün doğumu. Şöyle bir garip oluyor ama Minecraft. Bakın arkadaşlar şuradan gün doğumunu seyredebiliriz. Evet, şimdi uyuma vakti. Ben uyuyacağım çünkü. Uyu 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 uyu. Ah, uyu.
<laughs> Rüzgarın gösterdi sonunda uyuyabildim.
Evet.
Ah tamam dedi George ve uyuyabildim.
George mu? Ha, doğru, Minecraft yapan kişi <laughs> George gibi.
Evet. <laughs>
Kim ya öyle İngilizce gibi konuşuyor.
Onun Türkçe ismi George.
Türkçe değil ki.
Evet, Türkçe konuşmuyor.
Çünkü George İngilizce bir isim.
Hayır, Türkçe değil. Her Türkçe ismi George.
Ya. Kendimi öldürmeye çalışıyorum ama olmuyor. Her neyse.
O zaman evinin çatısına çık, oradan atla.
Oraya nasıl çıkacağım söyleyebilir misin?
Evet.
Nasıl?
O yukarıdaki odunu kıracaksın, merdivenlerden çıkacaksın ve atlayacaksın.
Hiç iyi bir fikir değilmiş. Ben hiç sevmiyorum çünkü.
Sen neyi sevdin? Söyler misin?
Seni sevmedim.
<laughs>
<laughs> Neyse. Kardeşim olarak seni seçtim. Merhaba köylüler. Siz buraya sıkışmışsınız yalnız. Lan buraya kaç tane köy girdi?
Dur lan, benim evime nasıl girdiler?
Ne bileyim, demir kapı. Çekilin. Lan burada kaç tane köy var? Lan?
Katil Creeper izle.
Ha, katil creeper. İfki, katil creeper. Arkadaşlar evimi tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Sesler var. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, likelamayı, video yorum yapmayı unutmayın.
Burası da benim evim.
Bay bay. Bu bayağı bir çok oldu çünkü 7 dakika. Hoşçakalın.